Selamun aleyküm. Abi şimdi bugün işte iş gezeyim, sigortam olsun diyen şehre gittim. Oraya gittim, buraya gittim. Çok affedersiniz. Çerçeşya gibi kapı kapı dolaştım. Herkes tomarıyla tabii ki akıl verecek yani. Aydın kim ki? Geri dışarı çıktım, baktım abi olmuyor yani. Herkes haklı, ben suçluyum. Biraz acele oldu. Şöyle bir şiir yazdım. Onu da sizinle pölüşeyim dedim yani. Benim durum böyle kurban, ne öreyim ne edek şimdi yani. He, bir bakalım hele ne olacak. Artık hiçbir şey gelmez elimden. Kurdunu bekleyen kuzu gibiyim. Her şey teker teker düştü gözümden. Ölümü bekleyen sızı gibiyim. Ne hayalim kaldı ne de umudum. Bana gayret verme. Çoktan yoruldum. Ben bu kervanın en sonuydum. Devesi kaybolmuş bedevi gibiyim. Bu kalabalıkta o kadar yalnızım. Eşime, dostuma geçmedi nazım. Daha, daha hiç çalmadan kırıldı sazım. Mızrabı kaybolmuş perde gibiyim. Varlığımı ispat edemedim hayatta. Duygularım ağır yaralı, hepsi zayatta. Sırt arıyor artık yaptığım yamada. Ceketi, ceketi satılmış baba gibiyim. Neden suçlandım, suçumuz belli. Şairlik, gariplik yaşta bir elli. Lan sıyırdım sıtkımı artık temelli. Gün yüzüne çıkmamış şiir gibiyim. Bile bile yazımı, kaderimi suçladım. Ne ektiysem birer birer topladım. Hiç kendime niye diye sormadım. Sanki, sanki üç boyutlu derviş gibiyim. Ben çok sevdim onu, o hiç sevmedi beni. Sanki küstü talihim, bir yüzüme gülmedi. Ömür boyu süründüm, arsızlıktan ölmedim. Kaptanı kaybolmuş, kaptanı kaybolmuş gemi gibiyim. Çok çektim elinden ben bu gönlümün. Senin hayalin peşinde olur ölümüm. Yoktur reklam arası, ne de yeni bölümüm. Sanoryası yırtılmış yazar gibiyim. Hep mana yükledim manasızlara. Bana bıraktı kapanmaz yara. Lan çapraz sorgudayım bir suçlu ara. Şiiri çalınmış aydın gibiyim. Şiiri çalınmış acemi şair gibiyim. Ne öreyim?